Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Adopt Me'deyiz arkadaşlar. Adopt Me'deyiz doğrusu. Biliyorsunuz ki yüzümü şu an size gösteriyorum ve Instagram adresinizi hep sürekli yazıyordunuz. Bu arada yanımda az önce Azra vardı. Hemen elimi şuradan, hatta şunu alta mı indirsem düşünüyorum ama ben kamera beni nereye takip ediyorsun? O yüzden seni bu tarafa almak zorundayım güzel kameracık. Size şimdi ben bu taraftan kendime bakmış oluyorum. Aslında şöyle bakınca size bakmış oluyorum. En azından ben şöyle bir ortaya bakacağım. Çünkü oyun oynuyorum arkadaşlar. Hemen şöyle kulaklığımızı takalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ne yapalım arkadaşlar? Bugün gerçekten ben de çok merak ediyorum. Size bugün ne yapacağım? Bugün size evimi gezdireceğim. Belki gezdirdim daha önce. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben e, iki gün önce bir video çektim. Ama yüklenmedi. yirmi dakikalık bir videoydu arkadaşlar o zaman. Yüklenmedi. Herkesin gizli evine bakıyordum ve katılanların evine bakıyordum. Zaten üç kişinin evine bakıyordum katılanlardan. Ve onlara hediye veriyordum. Birinci kişiye de pet veriyordum. Legendary tabii ki de. Legendary ikinciye de Legendary araba veriyordum arkadaşlar. Ve geri kalanına da yani üçüncü olana da normal pet veriyorum ama legendary bir normal bir pet veriyorum. Yani hiçbir özelliği yok. Neon falan no. O şekilde arkadaşlar. Hemen çıkalım. Evet arkadaşlar dışarı çıktık. Şimdi e, ne alacağız? Azra'nın yanına gideceğiz arkadaşlar. Legendary arabamız çıkıyor. Hemen şunu şuraya, şuraya koymam gerekiyor. Valla para biriktiriyoruz. Bu paralar arkadaşlar üç günde anca birikti. Gerçekten Adopt Me'de para biriktirmek gerçekten zor. Hemen şöyle gidelim bakalım. Azra nerede? Azra'yı çağıralım arkadaşlar önce. Azra neredesin? Diyelim Azra'ya. Azra arkadaşlar çok videoda göstermiyorum. Neden şu şekilde? Dersleri var, okullar başlıyor. O yüzden Azra'ya ders çok gösteremeyeceğim. Azra neredesin dedim. T P olalım bence Azra'ya, değil mi biz? Aa, Azra oyundan çıkmış arkadaşlar ya. Wow, Azra Mars oyundan çıkmış. Ne yapacağız o zaman? Gidiyoruz direkt. Azra yok. Bakalım bize bir şey almış mı? Hayır, yazmamış arkadaşlar. Bakalım. Bence trade yapalım. Bugün e, Flyer petimiz var. Onu trade yapacağız arkadaşlar. Acaba kim verecek? Bu arada e, Cuma günü. Evet arkadaşlar gidelim bir trade yapalım bence. Kutsi miydi onun adı? Ondan alacağım da arkadaşlar gerçekten çok fazla Robux istiyor. Bu arada mekanda kimse yok. Scoreboard yapalım ama bir kişi Neon var. Verir de var. Türk var mı? Hiçbir şekilde Türk yok. Biz ben, ben tek var mı herhalde? Beyza var arkadaşlar, bana trade attı. Acaba bana ne verecek karşılığında? Wow. İddiası berbat. Ne diyeyim? Ama göze bayıldım ya. Gözlük harika. Bence bunu ikisini siliyorum ben Azra. Bekle.
Pet diyorum. Sana bu tacı vermem. Sana ne? Aa, gözlüğüm varmış. Güle güle. Tamam tamam. Hayır hayır, imkanı yok, vermem. Arkadaşlar şey yapacağım. Bunu veremem. İmkanı yok. Çok saçma pet de diyorsunuz. Çok sinirlendim şu an. Çok saçma verdi ver, petler. Bunu alalım. Pardon, onu alamayacağız. Gözlük. Ya ne istiyorsun benden? Hemen şunu şuraya atacağım. Bright koydu arkadaşlar bana. Uttarare. Kusura bakma, ben onu veremem. Yani sana Skyboard e, neydi onun adı ya? Üçünü. Eğer üçünü bana verirsen sana o Skyboard'u veririm. Çünkü gerçekten değerli bir şey arkadaşlar. Bu arada size baştan söyleyeyim. Onaylayacak mı? Ride'yi kaldırdı. İmkanı yok. Bana ölmeyi kazıklamaya çekiyor. Ne diyor ya? Bir şey diyor bana. Hemen geri buraya alıyorum bunu. Bir dakika. Kendime tıkladım. Şuna bakar mısınız? Right'a tıklayacağım. Koala ver. Hayır. Vermiyorum. Salak mı ne ya? Hayır. Vermiyorum. Bu Ride. Bu Ride fly diyorum. Ride fly. Beni kandırmaya çalışıyor yaptı. Ha, o Ride sence Ride o. Fly rope. Benim yaptığım Ultra fly right. Beni kan yemeye mi çalışıyorsun sen salak? Vermiyorum kardeşim. Ne diyor ya? Çok saçma bir şey. Oha! Oha diyorum. Gerçekten müp. Ay arkadaşlar bu ilk defa görüyorum ben bu ayıcık. Ayıcık varmış. Bir dakika, bu kız bana bir şeyler yazıyor daha. Evet. Yani neon right'ta gelmeyin. Fly koysam bak eğer oraya iki nine ay neon right. Yani imkan yok. Oraya fly koysan daha iyi olurdu bence düşünüyorum. Hemen bakalım arkadaşlar, trade'ler ardı ardına geliyor yalnız. Ne vereyim ben sana karşılığında? Allah'ım bakın arkadaşlar, ben şimdi bunu fly yapacağım. İki özelliği var. İki özelliği var kardeşim bak. Ne oldu bak, hemen tweetler gitti. Ama arkadaşlar bana şeyden lazım. Şuradaki vardı ya. Yukarıdan bir şeyler geldi. Kız güzelmiş bak. Bak bana yine trade atacak herhalde. Para kazanalım bence. Hatta ha, kazanmaya gerek yok. Şuradan ben şey alacağım. Acıkmış, yemek vermeliyim arkadaşlar. Attım şöyle yemeğini, ye bakalım kuzum. Verdik. Yiyor arkadaşlar. Bence bayağı güzel diye düşünüyorum ben. Bayağı sıcak bu arada. Arka planımız da bayağı bayağı. Orada oraya taşıyorum sizi, kusura bakmayın ama yani. Arar mısın gözlerin? Ne zaman uyuduk biz? Ne zaman uyandık? Hani bizim şeyimiz falan? Aa, hayır hayır.
Evet arkadaşlar, hemen şuradan şuraya gitmek istiyorum. Bu arada şarkının sesi geliyor biliyorum ama şarkı güzel bir şarkı yaptık zaten diye düşünüyorum. Bir sonraki videomuz nasıl olacağını... Arkadaş ev gezelim ya. Ben böyle boş zamanımız var. Bakın benim evlerden gezeceğiz. Bir dakika. Benim evlerden gezeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl bir ev gezeceğiz. Kapıları kilitli. Değilmiş. Umarım gezmeler arkadaşlar kopyalıyorum. Biliyorsunuz ki S G G'ye başvuru yapacağım. Şu şekilde başvuru yapacağım. E, gizli evine bakması için hem de bedava Robux kazanıyorum. Onun da size videosunu S G G ile beraber video çekeceğim arkadaşlar. Yani şimdi öyle olacak. Ee, Robux'umuzla gidip şey alacağım. Tişörtü ve takımını alacağım arkadaşlar. Rozeti var zaten bende. Onu görüyorsunuz. Rabia selam. Ama tam da evin düzen. Bizi kesin. Bu evden çıkmak <laughs> istiyorum. Çıkarsın beni. Evde hiçbir şey yok. Sıfır. Yeni almış büyük ihtimal evini diye düşünüyorum ben. S G G arkadaşlar başvuru yapacağım. Discord adresinden başvuru, başvuru yapabiliyorsunuz S G G'ye. Yani siyah oyuna. Oradan başvuru yapacağım ben de. Alıyorlar zaten. Ama evimi gerçekten çok iddialı yaptım. Sadece gizli odası daha bitmedi. Onu baştan diyeyim. Evet arkadaşlar şu an çok güzel bir eve girdik. Ben de şuradan banyoya girmek istiyorum. Banyosu iddialı mı? Değil. <laughs> Yani ben böyle yeni almışlar ve daha yeni aldılar. Duvar kağıtlarından belli oluyor. Çünkü yeni aldıklarında öyle oluyorlar. Çok bir şey göremedim ama buradan eğer gizli oda yarışmasına katılırsan kesin kalırsın. Üçüncü olursun benden. Ben arkadaşlar çok önem veriyorum böyle evleri bu düzenine, yani yerine gerçekten renklerine özellikle. Bak bu siyah onu öyle yapmış, uyumamış oraya. Bak güzel, beğendim bunu. Beğendim. Arkadaşlar bu arada Adopt Me'de ben ne alabilirim? Yani param var mı? Harcamak istiyorum, kalmasın, bitsin hemen. Yenisini böyle sürekli kazanmak istiyorum. Param çok var diye ben kazanmak istemiyorum o yüzden. Bak burayı harika yapmış. Wow. Gizli odası var mı? Hadi arkadaşlar gireceğim diyeceğim de girmeyelim ya da biz gizli odasına, değil mi? Azra gelmiş mi? Azra gelse bana T P olurdu zaten. Gelmemiş arkadaşlar Azra daha. Neyse. Çok sıkıldım. Bence yarınki videom salı günü arkadaşlar üç tane takipçimin, pardon dört takipçimin evini gezeceğiz ve gizli odalarına bakacağız ve evlerine bakacağız. Birinci olan dediğim gibi Legendary'im Ride Pet diyorum. Ride Pet diyorum. İkinci olan arkadaşlar Legendary araba veriyorum. Araba vereceğim. Kaykayım vermem imkanı yok. Legendary bir tane araba veririm diye düşünüyorum. Üçüncü olan normal Legendary hiçbir özelliği olmayan bir pet vereceğim arkadaşlar. O şekilde şekerimiz bittiği için arkadaşlar şu an çok yavaş bir iğrenç bir şekilde koşuyorum. Yani bakın böyle çok güzel olmuş böyle atlar. Ev açık mı? Açık bence.
Umarım açıktır eve. Bak evinde kesin hiçbir şey yok, ondan kapalı ev. Vallahi kapalı o yüzden. Bu arada arkadaşlar sizinle video çekmemi istiyorsanız Instagram hesabım Nurgul Roblox'tan da etiketleyeceğim. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Biliyorsunuz ki. Eğer tırarla falan yapacaksınız. Bu arada Discord adresimizi daha kurmadık. Aslında kurdum ama girmiyorum şu an. Yani başka zaman Discord adresimizden alacağım sizde. Biraz takipçi artmamızı istiyoruz. Şu an otuz bir takipçiyiz. kırk olursak baya baya güzel olur. elli olursak baya baya olur. Ben bin takipçi istiyorum arkadaşlar. bin abone istiyorum. Umarım oluruz. Ee, Instagram'da biliyorsunuz ki iki yüz takipçi olduk. Ve daha fazlasını da istiyoruz arkadaşlar. Yani bu konuşma gerçekten çok önemliydi, konuştum sizinle. Bu arada benden Toys'lardan oyuncak falan istiyorsanız dilediğiniz kadar isteyin. Vallahi veririm size. Hiç gerek yok bana bunların. Çok sıkıldım bunlarla hesabımda olması. Bak bu kız yine yine geldi bak bana. Ne istiyorsun şimdi? Bak bir şey yazıyor bana kesin. Lütfen bana onu falan ver diyecek. Bak yazdı bak. Bak yazdı bak. Verebilir misin? Verebilir misin? Ne vereceksin karşına? Ne vereceksin? Vereceksin karşılığına. Ne vereceksin karşılığına? Eğer ki sen de verirsen veririm. Bu ne? Bana bunu mu veriyorsun? Rare? İmkanı yok. No, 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 no. Öncüman bile. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır. Bunlara vermem. İmkanı yok, vermem. Ne bu? Öncüman diyor bana. İm hayır, olmaz. Bekle demiş. Ride fly. Fly ver. Bence versin. Legendary araba. Arkadaşlar bunlar. Legendary. Mecburen vermesi lazım. Yoksa imkanı yok. Koysun bakalım. Bunu bana şu monkey'i mi veriyorsun? Ay kafayı yiyeceğim. İmkanı yok. Hayır. Vermem. No arkadaşlar. İmkanı yok. Ne istiyorsun? Ne? Ne ne yani ne? Fly ver ya da ride. Ride ya da fly. Arkadaşlar Esila geldi bu arada. Evlerinden bakacağım. Esila arkadaşlar. Videodayım. Esila yazacağım. Esila.
Onlar abimin diyor. Yapacak bir şey yok o zaman canım. E bana ne, beni ilgilendirmez. Bana ne? Bana ne abininse abininse. O zaman oynamayacaksın oyunu. Yapacak bir şey yok. Ya Ride vereceksin. Ride fly. Ride fly dedim. İzin vermiyor. Kusura bakma canım. Ben de vermiyorum o zaman. O zaman ben de vermiyorum. Vermiyorum dedim. Ben de vermeyeceğim çünkü ne saçmalık o zaman ben de diyor. Videoyu kapat diyor. Hayır kapatamam. Hayır. Allah'ım manyak mısınız kardeşim? Ay yürü git bir. Arkadaşlar hemen biz videomuza devam edelim. Şöyle. Arkadaşlar bu arada takipçilerime arkadaşlık ettim ama kusura bakmayın, ona geri çıkarmak zorundayım. Çünkü başkaları da istiyor takip etmemizi. Legendary diyor. Bu ne ya? Küçücük burada kalmış. Evet arkadaşlar gerçekten güzeldi diye düşünüyorum ben. Bayağı güzeldi. Böyle boş boş gezdik. Bir şeyler <laughs> yapmadık çok bir şey. Çünkü yapacağımız bir şey yok. En arkadaşlar Instagram'da iki yüz abone, ay, iki yüz takipçi olduğumuz için size salı gününe özel geliyoruz arkadaşlar. O yüzden onu sakın unutmayın. Hemen şuradan bir inelim, kapanışımızı yapalım arkadaşlar. Oyun kasıyor. Onun farkındayım. V I P şey serverine gideceğiz arkadaşlar. Tabii salı günü gideceğim. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Hepinize hoşça kalın. Ne kapanmasın.